Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Poppy Playtime'de bulunan Bunzo Bunny karakterini çizeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Haydi hemen başlıyoruz. Kağıdımızın üst tarafından Bunny'nin gözlerini yaparak başlayacağız. İki tane yan yana kocaman birer tane yuvarlak çizelim arkadaşlar. Şu birincisi, hemen şuraya ikincisini de çizelim. Sonrasında yapmış olduğumuz gözlerin bakın şöyle üst tarafından biraz boşluk bırakalım ve kalan kısmını siyah boyayalım arkadaşlar. Hemen diğer tarafı da yapıyorum. Kalan kısmı hemen siyah boyadım. Sonrasında sağdan ve soldan gözünün üstüne bakın şöyle birer tane çizgi çekiyorum. Kaş gibi olacak. Yalnız bu paylançoların gözlerinin üstünde bulunan o üçgenler gibi yapacağız arkadaşlar. Şu birincisi. Hemen şuradan da ikincisini yapalım. Şu şekilde. Sonrasında da bunun yansımasını hemen gözünün altına biraz daha böyle ufak olacak şekilde konduralım arkadaşlar. Şu bir. Hemen şuraya da ikincisini konduruyorum. Şu şekilde. Yaptığımız bu gözlerin ikisinin ortasına sanki burnun bir çıkıntısı varmış gibi bakın şöyle bir çizgi bıraktıktan sonra hemen şu yaptığımız çizgilerin alt tarafına bakın şöyle upuzun bir tane aşağıya doğru eğrilen yay çizdim arkadaşlar. Yaptığımız bu yayı hemen alt taraftan kocaman bir tane yarım daire ile birleştirerek ağız kısmını oluşturalım arkadaşlar. Bakın hemen bu ağzının orta tarafına şöyle kocaman bir tane ön diş kondurduktan sonra bu dişin sağına ve soluna iki tane şöyle sivri diş konduralım arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında da altına hemen şöyle bir 4-5 tane diş konduralım. Şuraya da bir tane daha yapalım. Hemen bunun böyle arka tarafından da sanki geçen dilimiz varmış gibi şöyle çizgisini konduralım arkadaşlar, dil çizgimizin. Şimdi artık yüzümüzün şeklini yapabiliriz. Onun için bakın şöyle bir tane çizgi çektim. Hemen şuraya şöyle iki parça saç konduruyorum. Şu bir, şu iki olacak şekilde. Sonrasında da aynı noktaya gelecek kadar bunu bakın şöyle çekiyorum. Artık şurayı da daha böyle bir bombeli olacak şekilde alt taraftan birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bunu tamamladıktan sonra artık şapka kısmına geçebiliriz. Bakın şuraya kocaman bir tane şapkanın pofuduğunu konduruyorum ilk önce. Sonra yaptığım bu pofuduktan alt tarafa doğru üçgen şeklinde şapkamı konduruyorum arkadaşlar.
Ve bu şapkamın üzerine de hemen 2-3 tane çizgi konduracağım. Şu bir olsun. Şu da ikincisi. Artık bu noktada kıyafet kısmına geçebiliriz. Kollarını sonra yapacağız. Bakın şöyle bir, şöyle iki tane uzun çizgi çektim. Sonrasında da bu çizgileri şöyle uç noktada biraz daha sivrilterek uzatıyorum. Hemen bunun paralelini yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir, şöyle iki tane çizgi çektikten sonra bunların uçlarını şöyle üçgen şeklinde birleştiriyorum. Sonrasında da artık bunların ortasına şöyle bir tane yuvarlak konduruyorum arkadaşlar. Düğme niyetiyle kullanılacak olan yuvarlaklarımızı kondurdum arkadaşlar. Hemen bu noktada ellerinde bulunan iki tane çan var. Onu yapalım. Sağda ve solda olacak şekilde iki tane çan bulunduruyor. Zil bulunduruyor. Onları yapalım arkadaşlar. Şu birinci yuvarlak olsun. Bunun hemen etrafına bir yuvarlak daha çiziyorum. Benim yuvarlağım çok orijinal olmuyor ama yavaş yavaş yaparsak herhalde tuttururuz. Şu birinci çanımız olsun. Hemen bunun sol tarafına ikinci yuvarlağımı konduruyorum. Yavaş bir şekilde yaparsak herhalde sıkıntı olmaz. Şu birincisi, bunun hemen etrafına ikinci yuvarlağımı konduruyorum. Sonrasında da bunlara bağlı kollarımı yapacağım arkadaşlar. Evet, bu tamamlandığına göre artık bunu bakın şöyle vücudumuzun şu askı kısımlarıyla birleştirebilirim. Sonrasında da artık vücudumuzu yapacağız. Şu birinci çizgiyi hemen şuradan gelen ikinci çizgiyi yapıyorum. Hemen bakın bunun paralellerini konduruyorum. Sanki çanı tutuyormuş gibi aynı hizada olacak şekilde kondurdum. Bu noktada ilk önce pantolonu yapacağız. Sonra bakın şuradan gelen kulakları var. Kulaklarını yapacağız arkadaşlar. Onun için bakın şuradan gelen hemen pantolon çizgimizi konduruyorum. Şöyle uzun bir şekilde geldi ve şu noktaya kadar dayandı. Sonrasında bakın şöyle sağdan bir eğri, soldan da bir eğri yaptıktan sonra tekrardan bakın şöyle bir tane bombe ile bunu aşağıya doğru indiriyorum. Tam bu noktayı şöyle düzelteyim arkadaşlar. Pantolonun paça kısmının alt tarafı olsun. Hemen bunu yukarıya doğru şöyle bir, şöyle iki tane çektikten sonra tek artık bacak arası çizgisi kaldı. Onu da kondurdum. Artık şu kollarımdan gelen vücudumun arka tarafını gösterecek olan vücut çizgimi koyuyorum. Başta ve az önce size bahsettiğim kulaklarımızı yapmaya başlayalım. Bakın onun için şöyle upuzun ilk önce bir çizgi çekiyorum ve bu çizgiyi yuvarlatarak vücudumla birleştirdim arkadaşlar. Hemen bunun paralelini konduruyorum.
Aynı hizada olacak şekilde geldi ve dönerek vücudumuzla buluştu arkadaşlar. Aynısını da bu taraftan yapıyorum. Bakın şöyle uzunca çizgimi çekiyorum. Bu çizgim dönerek pantolonumla buluştu arkadaşlar. Hemen bunun paralelini kondurayım. Şöyle uzatarak aşağıya doğru çektim. Buradan da tekrardan pantolonumun olduğu kısma ulaştırarak kulak kısmını da tamamladık arkadaşlar. Son olarak ayakları kaldı. Bunlar da çok basit. Bakın şöyle iki tane sağdan ve soldan çizgi çekelim. Bunların arka tarafından gelen ayak çizgisinde şöyle birincisi şuradan gelen de ikinci çizgiyi konduk. Tam şöyle bilek yaptığı noktaları biraz bombe verebilirsiniz. Artık sadece döndürerek birleştirme kısmı kaldı. Bakın şöyle döndürdüm ve alt tarafıyla birleştirdim. Buradan da yine aynı şekilde yapayım. Bakın şöyle döndürdüm ve alt tarafından birleştirdim. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.